Biz dediğim de sadece eğitim ekibi değil, artık siz de bu ailenin ve ekibin bir parçasısınız. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hem kendi adıma hem eğitim ekibim adına hem de Urfalı bebekler adına.
Sayın Müdürüm, bize e, eşlik ettiğiniz için tüm yönetim olarak başkan başkan yardımcılarıma, şubedeki tüm arkadaşlarıma saygılarımı arz ediyorum.
Ben de emeği geçen bütün organizasyon heyetine teşekkür ediyorum. Ee, yeni doğan canlandırma eğitimi, bu üç tane güzel yan yana gelmiş bir kelime için dahi eğitim, bu eğitimler görülebilir ama üçünün, üçü bir arada çok daha değerli. Hem yeni doğan, hem canlandırma, hem eğitim. Ee, ve çok şükür bunlardan bir tanesi daha başarıyla e, tamamlandı, bitti. Emeği geçenlere e, teşekkür ediyoruz te- tekrardan. Ee, Şanlıurfa'nın doğum sayısıyla ilgili durumunu Urfa'ya gelip Urfa'da başlamış e, birinci günden itibaren bunun farkına varıyor e, sağlık çalışanlarımız. Buradaki yoğunluğu biliyor. Böyle bir eğitimin de ne anlama geldiğini de e, çok daha yakından görmüş oluyor, biliyor. Çocuğa dokunan her e, sağlık çalışanımızın bu eğitim alması gerekiyor. Ben tekrardan başarı gösteren herkese tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tebrikler. Ebru Akan. Tebrikler.
Tamam herhalde.
Teşekkürler.